Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber olumlu ve olumsuz düşüncelerin nasıl geliştiği hakkında konuşuyor olacağız. Somutlaştırmak adına sizlere bir hikaye olarak aktarmaya çalışacağım. Bir kabilede bir siyah kurt, bir beyaz kurt varmış. Kurtların sahibi kabile sakinlerine sorar. Hangi kurt daha güçlü diye. Kabile sakinleri düşünür ve bir cevap bulamazlar. Kurtların sahibine sorarlar. Hangi kurt daha güçlü? Kurtların sahibi hangi kurdu beslerseniz o kurt daha güçlü olur der. İşte düşüncelerimiz de bunun gibi. Siyah kurdu beslersek daha olumsuz, daha negatif şeyler düşünürüz. Beyaz kurdu beslersek daha olumlu, daha pozitif şeyler düşünürüz. Siz hangisini beslerken kendinizi buluyorsunuz? Beyaz kurdu mu, siyah kurdu mu? Hangisini?